Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Bugün fikrinizi değiştirmek bir zeka göstergesidir başlıklı videoyu çekiyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Ee, yeni bir bilgiyi değiştirerek kullanıyor musunuz? Yoksa her gün aynı kurallarla, aynı fikirlerle mi ilerliyorsunuz? Ee, yenilikçi fikirler kullanmak ve aynı zamanda da fikirleri sürekli olarak değiştirerek kullanmak bir zeka göstergesidir. Peki bu nasıl oluyor? Fikirleri ne kadar değiştirerek kullanırsanız bu sizin ne kadar zihinsel esnekliğiniz olduğunu gösteriyor. Aslında insanların birçoğu e, bir fikrimiz varsa ve ona bağlıysak bu bizim karakterimizin göstergesidir ve bunu asla değiştirmemeliyiz. Eğer değiştirirsek bu bizim karakterimizin eksikliğini veya karaktersizliğimizi e, ya da e, hatalar yaptığımız için bir problemi gösterir şeklinde inançlara sahip. Aslında durum pek de böyle değil. Uzmanlar e, her sabah uyandığınızda hangi fikri, düşünce ya da inancı değiştireceğinizi kendinize sormanızı ve bunun üzerinde çalışmanızın size iyi geleceğini, zihinsel esnekliği, mutluluğu ve huzuru sağlayacağını söylüyor. Aslında baktığımız zaman sürekli olarak yeni fikirler öğrenen ve kendi inançlarını sorgulayarak hayata devam eden insanlar daha çok problem çözüp hayatın getirdiği zorlu problemlere veya da hayatın belirsizliğine karşı daha güçlü olurlar ve kendilerini daha iyi savunurlar. Arkadaşlarınızla, ailenizle aynı fikirleri e, savunmamak çok zordur. Çünkü savunduğunuz takdirde e, bir iş yerinde, sınıfta ya da herhangi başka bir yerde kendinizi ideolojik olarak, tutum olarak oraya uyumlu ve iyi hissedersiniz. Fakat her zaman uyum içinde olmanız e, sizi ilerletmek yerine geriye düşüren bir pozisyona sokar. Bu yüzden de bazen e, fikir ayrılıklarınız olabilir. Bazen başka bir fikri savunursunuz. Hatta bazen de tam tersi bir fikri savunursunuz. Fakat bu fikir ayrılıkları yaşandığında e, aynı fikirde olduğunuz aile, arkadaş, iş yeri ya da başka bir yerde ne zaman böyle düşünmeye başladın? Niçin böyle düşünüyorsun? Senin beynini biri yıkamış ya da burada bir sorun var gibi ilginç yorumlar duyabilirsiniz. Bunun temel sebebi sizler aynı fikirde olduğunuzda insanların buna kolay adapte olması ve sizi zihinlerinde bir yere koyuyor olabilmeleri. Aynı zamanda tabii işlerine geliyor da olabilir bu durum. Bu kısmını bilemeyiz.
Ee, peki, yerleşik fikirli olduğunuz zaman sizi daha iyi görüyorlar. Peki ya siz kendinizi burada nasıl görüyorsunuz? Biraz da ona bakmak lazım. En başta da dediğim gibi kendinizi fikir değiştirdiğinizde kendinize ihanet etmiş gibi mi görüyorsunuz? E, karaktersizlik olarak mı görüyorsunuz bu durumu? Buraya bakmak lazım aslında. Buraya bakmak için e, kendiniz düşünebilir. Ya da neden böyle düşünüyorum diye sorarsanız kendi yardım kitaplarından veya bir psikologdan yardım alabilirsiniz. <clears throat> Peki, fikir değiştirdiniz. Kendinizi sahte, dürüst olmayan, satılmış olarak görüyorsunuz. Burada ne yapmamız gerekir? Burada durup zihnimize e, fikir değiştirmenin normal olduğunu ve bir fikre ait olmadığımızı, o fikrin bize ait olduğunu söylememiz gerekebilir. Diğer seçeneklere açık olmak ve diğer seçeneklere açık olan insanların etrafınızda varlığı size bilgelik sağlar. Peki, bir fikrin yanlış olduğunu düşündünüz ve tam ters bir fikri savunmaya başladınız. Bu noktada kendinizin yanılabileceğini, insan olduğunuzu ve aynı zamanda da tam ters fikri savunmanın da oldukça normal olduğunu ve zamanla insanın değişebileceğini, aynı zamanda bir kez yanılmanın bütün konularda yanıldığınız anlamına gelmediğini tahmin ediyorum ki sorun buradadır. Kendinize söylemeniz gerekebilir. Liderlere baktığımız zaman aslında liderlerle de, liderlerde de bu durum çok fazla söz konusu. Ee, çok fazla yanılabildiklerini kabul etmek istemiyorlar. Çünkü bu eğer gerçekleşirse insanların onu sorgulayacağını düşünüyor bile olabilirler. Bazen haklı olmak için yaklaşımınızı değiştirmeniz gerekir. Kişinin e, değişen fikir, özgüvenini, kimliğini, bütününü etkileyebilir. Bu durum aslında insanın sürekli olarak gelişen bir varlık olduğunun göstergesidir. Sürekli olarak gelişen birini de kim durdurabilir ki?
Değişmekten korkmamalıyız. Ayrıca birçok psikolojik rahatsızlığın altında değişmeyen kurallar, değişmeyen inançlar, değişmeyen duygular yatıyor. Bu yüzden de e, bu konuya özen göstermek istedim. Fikrinizi değiştirmek bir zeka işaretidir. Fakat topluma baktığımız zaman açık fikirli olmayı öne sürüp aynı zamanda da değişen insanlara karşı kötü bir bakış açımız olabiliyor. Bunun sebebini az önce açıklamıştım. Aynı zamanda şöyle bir öğreti var ki buna da dikkat edilmesi gerekiyor. İnancın senin kimliğindir. İnancından asla vazgeçme. Bir şeye inanıyorsan onu sonuna kadar savun şeklinde bir öğreti var toplumumuzda. Fakat bu ne yazık ki doğru değil. Çünkü e, değişen bir toplum gelişen bir toplumdur da. Değişen bir insan da gelişen bir insandır. Bu sebeple de inançlarımızı sorgulamalı ve e, neyi nereye koyduğumuza bakmalıyız. O inancın, düşüncenin, duygunun işimize yarayıp yaramadığına bakıp e, bizi sağlıksızlaştırıyorsa onu bırakmalı ve başka bir şeye dönüştürmeliyiz. Tamamen bırakmak zorunda da değiliz. Yeni bakış açıları geliştirmek için eski fikirleri bir köşeye bırakmak gerekir. Bu arada burada inançtan bahsederken dini inançtan bahsetmiyorum. Yalan söylememeliyim ya da hata yapmamalıyım gibi bir inançtan bahsediyorum. Ee, abone ol tuşundan abone olabilir. Diğer videolarıma kanalımdan göz atabilirsiniz. Bildirim işaretini açmayı da unutmayın. Hepinize hoşça kalın.